Ho'oponopono e, tekniğiyle e, bir şey satmak istiyorsun ama satamıyorsun. Kaynağını bilmiyorsun, değil mi? Önce ne satacağını, satış işlemleriyle ilgili e, arsanı mı satmak istiyorsun? Evini mi satmak istiyorsun? Arabanı mı satmak istiyorsun? Eşyanı mı satmak istiyorsun? Önce bunu bir belirle, tamam mı? Neyi satmak istiyorsan onu başta belirt. Ondan sonra istediğin fiyatı kolaylıkla e, satamıyor ol- olmanın nedenlerini söyle burada. Açıklamaya gir. Sonra de ki yüzde yüz tek sorumlusu benim, kabul ediyorum. Bunun kaynağı her ne ise kaynağına sesleniyorum. Çünkü sorumlusu benim. Kaynağını bilmiyorum ya. Onun kaynağına seslendiğin zaman o kaynak kendiliğinden gelecek. Emin ol buna. Her neyse kaynağına sesleniyorum. Beni e, kendimden kaynaklı olan bir şey çünkü. Ondan sonra seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. De bitir. Burada olay kapansın. Tamam. Bak bakalım o satışı yapı, yapıyor musun, yapamıyor musun? Tamam. Bu şekilde bir dene bakalım.